İnsanların keyif yapmak için yaptığı zararları görün. Buyurun. Ekim yapıyor. Arkadaşlar burada keyfi kafasına göre gezinmişler tarlanın içinde. Bu tarla yeni işlenmedi. Şey yok. Biz buraya son büyük emeklerle bu hale getiriyoruz tarlayı. Ancak ilk halini görseydim daha çok şaşırdım. Yuvak çekildikten sonra tarla düzeldi. Tam olarak ne zaman nasıl gerçekleştiğini bilmiyorum. Ben tarlaya geldim. Yuvak çekmek için tarlaya geldim. Tarlada izleri görünce şoke oldum. Traktörüme çok son derece zarar veriyor. Ekine fazla bir zararı yok ama şu anda. Yalnız bu sürekli devamlı yapılmakta bu tür şeyler. Biz sürekli çiftçilik yapmaktayız. Üretim yapmak istiyoruz. Ancak bu tür zararlar verildiği zaman son derece rahatsız oluyoruz. Şu anki ekine fazla zarar yok ama traktörle sürekli tarlada işçilik yaptığımız için traktörümüze zarar vermekte. Arkada tonajlı mimzerimiz var, ne bileyim gübre makinesi, ilaç makinesi. Bunlar hopladığı zaman traktörümüze, makinede zarar vermektedir. Her tarafa gördüğünüz gibi öbür taraftaki tarla benim, bu başka birisinin tarlası. İleriye kadar devam etmiş gitmiş. Keyif sırf şey değil. Burada arazide gitmek istiyorsa arazi yolu var. Arazi yolundan gitmemiş, tarlanın içinden gitmiş. Başka bir şey değil yani, sade eğlence için. Ve bu ekin tarlası. Ben tekrar buraya herhangi bir işlem yapamam. Mutlaka her türlü yani biçime, ekimden, işte, gübrelemeden, ilaçlamadan biçime kadar sürekli zarar göreceğim ben burada. Onların keyfi gezintileri bize büyük zararlar veriyor. Yetkililerden beklediğimiz çocuk bu tür insanın ne bileyim insanlar bilinçlendirecek mi artık? Bunlar cahil insanlar değil. Çoğu ne bileyim mühendistir, yani yüksek kesim insanlar. Cahil bir insan değil yani. Cahiller bunu yapmaz.
Şey.